Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Üsküdar'dan sesleniyoruz. Fa Med, Medikal ve Sağlık Ürünlerinin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Fethullah Bey bulunmakta. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir sağlık sektörü içerisindesiniz?
Aslında 15-20 senedir sağlık sektöründe dolayısıyla bulunuyoruz ama 2007'den beri Fa Med olarak karar verdik sağlık sektörüne girmeye.
Evet, medikal ve sağlık sektörü sürekli gelişme gösteriyor.
Ve evet, çok değişik bir sektör. Yetişmeniz mümkün değil. Sürekli yenilikler, sürekli gelişmeler, sürekli güzel şeyler yapılıyor. Onun için de biz de dedik bu sektörde yer alalım. 2007'den beri faaliyetteyiz. Bu Çamlıca Alman Hastanesi'nin yanında faaliyete başladık. Ve şu anda sektörde yeni şeyleri takip edip yeni ürünler bulmaya gayret ediyoruz.
Evet, çok geniş bir ürün yelpazeniz bulunmakta. Fa Med müşterilerine hangi ürünleri, hangi hizmetleri sunuyor Fethullah Bey?
Teşekkür ederim. Fa Med yeni olan her şeye girmeye çalışıyor. Geçen sene Heimtextil Fuarı'na gitmiştik Almanya'da. Orada yeni bir ürün gördük. İnsanlarımız elektrikli battaniye kullanıyorlar biliyorsunuz. Şimdi elektrikli battaniyelerin sakıncaları var. Bu sakıncalar dolayısıyla biz dedik ki insanlarımız elektriksiz olarak bir yatağa serilen bir şey kullansınlar. Onun için de WarmPad diye bir ürün getirdik. Bunun distribütörlüğünü aldık. Ve bu şekilde ısınamayan insanlar için yatağa serdiği zaman elektriksiz, enerji sarfiyatı olmadan, masrafsız bir WarmPad ürününü kullanabiliyor.
Evet, şu an önümüzde bir numunesi bulunmakta.
Bu sample, evet, bu sample olarak yapılan bir ürün. Bunun değişik ebatları var. Tam yatak örtüsü şeklinde kullanılabiliyor. İstenirse bu rulo şeklinde kullanılıp kırda, herhangi bir spor şeyinde, kampta veya dağa çıkarken herhangi bir yerde de sporcular rahatlıkla kullanabiliyor. Serdiği zaman üşümesi olmuyor.
Evet, gerçekten çok rahatlık sağlayıcı, yaşamımızı kolaylaştırıcı bir ürün ve tabii ki sağlık açısından da hiçbir tehlikesi olmayan, tam aksine faydalar sağlayabilen bir ürün. Röportajımız öncesinde sizinle sohbetimiz esnasında da söylediniz. Özellikle yaşlı insanlar için, belki hasta insanlar için, kansız insanlar için çok büyük faydalar sağlayabiliyor.
Evet. Birebir.
Bir de onun şöyle bir yastık boyutunda bir ebatı var.
Bu yaz için kullanılan soğuk Jel dediğimiz, cool jel mat dediğimiz bir ürün. Yazın kullanılacak bir ürün. Menopoz döneminde olan bayanların bilhassa Avustralya, İtalya, İspanya gibi gelişmiş ülkelerde çok çok tercih ettiği bir ürün bu ürün. Bunun her ebatı var. Pillow size dediğimiz yastık modeli, yatak modeli, tek kişilik, çift kişilik modeli mevcut. O şekilde yazın serin bir şekilde insanların istifadesine sunuluyor.
Evet, tabii ki ürünlerimiz sadece bununla sınırlı değil. Buradan izleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Tabii ki.
Ürün yelpazenizde neler var?
Ürün yelpazemizde medikal ve sağlıkla ilgili birçok şey var. Bölge bayisi olduğumuz veya Üsküdar bölgesinde, Marmara bölgesinde bayiliklerini aldığımız birçok ürün var. Bunların içerisinde işte Solida varis çorapları mesela bu bölgede temsilcisiyiz. Kifidis'in bu bölgede satış temsilcisiyiz. Benzeri birçok markalar Alman ürünü ve bilhassa kaliteli ürünlerin temsilciliklerini almaya çalışıyoruz. Sonra da bunları bölgemize yaymaya çalışıyoruz. İnsanların istifadesine sunmaya çalışıyoruz. Yine sitemize girildiği zaman fametsaglik.com sitemizde ürünlerimizle ilgili bayağı bir bilgi var. Bunlarla ilgili çalışmalar mevcut. Yine Orea'nın bu bölgede manyetik ürünlerle ilgili satış yetkilisiyiz. Spark diye Almanya'ya ihraç eden ortopedi ürünlerinin Türkiye distribütörüyüz gibi sağlıkla ilgili birçok şeyde varız.
Evet, yüzlerce kalem ürün ve binlerce çeşitle müşterilerinize hizmet sunuyorsunuz.
Bayağı evet. Evet.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Firmanızı nerelerde göreceğiz?
Hedeflediğimiz şey şu, gelecek senelerde bu sektörde farklı ürünler, her çıkan ürün bizim ilgi alanımız içerisinde olacaktır.
Sizce başarınızın sırrı nedir? Neden müşterileriniz sizi tercih ediyor?
Müşterilerimizle diyalogumuz iyi. Artı herhangi bir müşterimiz bizde herhangi bir şekilde bulamadığı bir ürün olduğu zaman dahi bize açıp ya şu konuda ne yapabiliriz, bu konuda sizin bize öneriniz ne olur dediği zaman biz müşterimize derhal en kısa sürede cevap veriyoruz.
Fethullah Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
İnsanlarımız devamlı marka ve kaliteli ürünler almaya tercih etsinler. Belki birkaç kuruş ucuz da olsa kalitesiz ürünlere yönelmesinler. Muhakkak Üretici firmalar buna dikkat ediyorlar. Kendileri de dikkat ederlerse sağlık açısından önemli bir şey olacağı kanısındayım.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetlerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar bizler de başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Fa Med Medikal ve Sağlık Ürünlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.